Gelişen teknoloji, sosyal ağların çok sık kullanılıyor olması bize mesela Başkurdistan'daki az önce ekrana geldi, Kazakistan'da, Kırgızistan'da işte günümüz pop şarkıcıları da denilebilir ya da işte ikinci kuşak yeni e, tip e, şarkıcılar ya da eserlerle karşılaşıyoruz. Bunlar kendi öz kültürlerini anlatan e, popüler şarkılar belki ama mesela Türklük duygusu var içinde. E, ünsiyet, akrabalık bağına vurgu var. Yani Kazakistan'da, Başkurdistan'da, Tuva'da, e, bugün Rusya Federasyonu içerisindeki Türk toplulukları içerisinden özellikle çok sık görüyoruz. Aynı şekilde e, Türk dünyası içerisinde yer alan devletlerde, yani özellikle Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan ve özellikle tabii ki Azerbaycan, özellikle Karabağ Savaşı'ndan sonra e, bir birlik ruhu var gibi, yavaş yavaş da yükseliyor gibi.
Evet.
Bu yeni kuşak da buna sahip çıkıyor gibi, bilmiyorum.
Kesinlikle yükseliyor. İnşallah daha da iyi olur. Yani bu az önce söylemiş olduklarım sadece Türkiye için değil, Türk dünyası için geçerli bir konu. Kazakistan, siz de çok iyi biliyorsunuz, Kırgızistan, Özbekistan'da bir nüfus da artıyor hızla. Yani bu da çok önemli. Çünkü Özbek kimliği ama işte diğer bir Türk nüfusu artıyor. Tabii. Yani esasında. Diğer Türk topluluklarına da baktığımız zaman dünya ölçeğinde, yani Yeni Zelanda'dan Avrupa'ya, Arjantin'den nerede olursa olsun Türkler bence uyandılar ama ve daha akılcı, pozitif bir şekilde e, dünyayı anlamaya çalışıyorlar ve bence anlıyorlar da.
Şöyle e, yani dünyanın yeni jeopolitiği belki ekseni, jeopolitik ekseni Orta Asya'ya doğru kayacak gibi görünüyor. Orası çok mümbit e, yeraltı zenginlikleriyle nadir elementler, özellikle Başkan Donald Trump'ın sık sık sözünü etmiş olduğu Kazakistan, özellikle Özbekistan altın konusunda, e, Kazakistan'da, Türkmenistan zaten bir doğalgaz devi.
Evet.
E, yani o coğrafyanın özellikle yeraltı kaynakları çok zengin. O yüzden de bir jeopolitik eksen e, ve ayrıca tabii ki çok önemli bir yol Çin'le Batı arasında.
Evet. Ee, kesinlikle öyle olacak. Tabii söylemiş olduğunuz gibi çok önemli ham madde kaynakları ama uranyum mesela.
Evet, doğru.
Kazakistan'da uranyum. Yine Moğolistan'da uranyum. Altın belli zaten.
Evet, altın, lityum aynı şekilde.
Lityum, buna benzer maddeler. Ee, yine gümüş, tabii kalay buna benzer mesela e, bir ham madde kaynakları bakımından Türk dünyasının zengin olduğunu e, biliyoruz. İşte bunları da iyi yönetmek lazım. Nasıl iyi yöneterek e, evet. Türk dünyasında hani e, böyle bir dünyada işte teknolojinin, yapay zekanın veya baş döndürücü bir hızla geliştiği bir dünyada e, Türklerin de uyanık olması gerekir. Yani.
Şimdi e, Bir de güncel bir konunun hemen bir parantez açayım. Ee, yaklaşık bir saat kadar önce e, Dünya Futbol Şampiyonası Amerika Birleşik Devletleri, Meksika ve Kanada'da yapılacak bu sene. E, D grubunda işte üç takım var. Amerika Birleşik Devletleri, Panama ve Avustralya. Tekrar hatırlatalım izleyicilerimize. E, umuyoruz e, elemelerden e, yani önümüzdeki dönemde geçer e, ve biz de e, bu dördüncü e, D grubunda e, Amerika Birleşik Devletleri, Panama ve Avustralya'nın yanında e, finallerde temsil ediliriz.
İnşallah.
Amerika'da da çok Türk var artık.
Evet.
Türklerin olmadığı yer yok ya gerçi. O, orada e, herhalde çok büyük renk katarız e, umarız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Umarım katılırız.
Evet, evet.
Bu aşamaları geçer.
Onu da söyleyelim, altını çizelim. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilecek, yani Kanada ve Meksika'da gerçekleştirilecek şampiyonada e, Türkiye'yi de görmeyi çok arzu ediyoruz. E, tabii e, Slovakya, Kosova ve Romanya'yı tabii e, ya da işte bu takımlardan birini evet. ve ikisini açtıktan sonra diyelim. Romanya öncelikli olarak tabii ki, sonra Kosova, Slovakya arasında yapılacak maç. Ee, şimdi tekrar e, Orhun yazıtlarının bir küçük replikasını getirdim ben. Ee, siz geliyorsunuz diye özellikle getirdim. Şimdi Türklerin dünyasını konuşacağız dedik ama şimdi bu kitabın içerisinde e, özellikle altını çizdiğimiz bir başlık var. Yeni keşifler. E, siz tabii yeni bilgilerle de geldiniz buraya. E, geçtiğimiz yaz aylarında yine her zaman olduğu gibi özellikle Moğolistan'da saha çalışması yaptınız. Ve e, döndükten sonra ben e, farklı yayınlarda, sonra sizinle de yüz yüze tabii ruberu konuşarak dedim ki yani hocam ne büyük bir keşif, doğru mu bu? Heyecan duydum. Özellikle Ergenekon destanına konu olan mekanın, e, kadim mekanın, yani o hani dağı e, eriterek tekrar yol açıp tekrar e, dünyaya yayılan Türklerin o efsanevi ya destanın e, hikayesinin geçtiği yere benzeyen, o mekana, o coğrafyaya benzeyen bir coğrafyayı keşfettiğinizi e, söylediniz. E, sık sık da tekrarlamıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki bilimsel verilerle tabii ki e, araştırmak lazım.
Desteklemek.
Fakat e, bu hissiyatınızın kuvvetli olduğunu anlıyorum. Nerede burası? Ergenekon Vadisi.
Evet. Tabii ben bin dokuz yüz seksen altı yılında, seksen beşin sonunda seksen altının Çin kaynaklarını ilk okumaya başladığım zaman tabii o Zhoushu'nun ellinci bölümündeki ilk Çin kaynağı, Çin yıllığın diyelim kaynak olarak, e, onun ellinci bölümünde Türkler konusu başladığı zaman o efsaneyle başlar zaten.
Zhoushu e, Çin, Çin kaynağı. Evet.
Okuduğum andan itibaren burası neresi diye düşünmeye başladım.
Çok güzel.
Çünkü Türkiye'de bilinen ki ilkokuldan itibaren hepimizin defalarca okuduğu Ergenekon efsanesi, destanı aslında e, bir yer belirtmiyor.
İşte Negüs, Kıyan, İlhan, Sevinçhan gibi bir olaydan olay örgüsü var. Daha sonra e, Moğollar anlatıyor. Baktığımızda yani Reşidettin Cami Tevarihi yazarken bir Türk efsanesini almış, Moğollara adapte etmiş esasında. Zaten bulunurdu yani çok değerli bizim hocalarımız vardı veya Batı'da da, Rusya'da da, Çin'de de, Moğolistan'da da çok değerli araştırmacılar vardı. Onlar bulurdu. Eğer öyle bir şey olsa benim hareket noktam o Çince metinden birlikte esasında e, gerçekten altı yüz kırk sekiz yılı öncesinde Göktürklerden bir bey, Sitaduşlardan, onlar da Türk boyu, kaçarak bir yere sığınıyor Çince metinde ve etrafı dağlarla çevrili dört tarafı, bir tarafından sadece at ve araba geçiriyor, oraya sığınıyor. otuz bin kişiye ulaştığı zaman oradan çıkıyor. Neresi? Altay Dağları'nın kuzeyi vesaire. Siz de çok iyi gezdiniz, ben de gezdim. Altaylar'da Ergenekon'a benzeyen çok yer var aslında.
Evet, hatta bir, birisini bir ekspedisyonla e, Uluslararası Türk Akademisi götürmüştü.
Yani tabii Berel, Berel Kurgan, tabii Berel'i ben de gittim.
Kazakistan Çin sınırı. Berel, Berel Kurganlarının hemen üstünde.
Tabii.
Yaklaşık iki bin metre şey yani e, rakımı yüksek bir yer.
Hmm. Rakımda.
Evet.
Ama o güneyde mesela, Altayların güneyinde.
Evet, güneyde. Altayların altında.
Tabii.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Kuzeyinde olması gerekiyor. Yani bu değişik parametreler vardı.
Ha.
Kuzeyinde olması gerekiyor, etrafın dağlarla çevrili olması lazım. Bir demir madeni mutlaka, kömür olması gerekiyor.
Neden? Çünkü e, destanda ne, diyor ki demir, zaten Türklerin hani e, en önemli hasletlerinden birisi demiri işleyen bir ulus.
Geçiyor. Geçiyor. Evet. Tabii. Ee, her şeyden önemlisi e, otuz bin kişinin beslenebileceği bir alan. Şimdi demir ocaklarını Japonlar bulmuş orada zaten daha önce. Yani şey, o bölgede demir ocaklarını çalışmalarını bulmuş. Yani dedim ben bunu ileriye sürdüm. Böyle inanıyorum ama ben akademisyenim. Bunu daha da geliştirmek gerektiğinde farkındayım. Bunu da söyleyeyim yani şey olarak. Ama daha da önemlisi bence kuzeyin, pardon, batısında ve doğusunda, o tabi Altay Dağ silsilesi ama dağların özel adı var. Türgen Dağlar. Türgen, Moğolca'da yukarıdan aşağıya doğru e, hızla akan giden demek. Şeydeki kıyan kelimesinin, Ergenekon destanındaki kıyan kelimesi yukarıdan aşağı hızla akan sel demek. Ama beni burada heyecanlandıran, doğru götüren Çince metindeki Türk yazımındaki ilk, ilk hecedeki tu hızla hareket eden demek. Doğrudan örtüşüyor. Yani o Türgen dağlarıyla yani aslında Türk dağları demek.
Peki e, bu sahaya nasıl ulaştınız? Nasıl gittiniz?
Bu tabii şey olarak e, şeyle birlikte burada tabii ben Kaptan Mustafa Can'a çok teşekkür ediyorum. O sizinle de tanışmak istiyor.
Ee, Kaptan Mustafa Can'ı, evet, ben de Türk Dünyası araştırmalarına çok emek veren bir iş insanı.
Evet.
Evet.
Şimdi o iş insanı, o arkadaşım sizinle de e, sağ olsun, ona teşekkür ediyorum. Tabii onun destekleriyle birlikte ben geç, iki sene önce de gittim. O Çince metinlerle birlikte.
Ya hocam bu tür akademik ekspedisyon çalışmalarında e, yani bazen tabii devletimiz olabildiğince, özellikle Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı da çok büyük katkı sağlıyor. Muhakkak kurumlarımız var ama hemen altını çizerek belirteyim. Yani e, özel sektörün de katkı sağlaması gerektiğine inanıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yani o yüzden vizyoner iş insanlarına ihtiyaç var. Yani destek olacak, mali katkı sağlayacak, bu tür araştırmaları daha da e, desteklemekle beraber aslında gün ışığına tarihimizi çıkarabilecek hmm. nitelikteki çalışmalara akademisi, e, akademisyenlere destek vermeleri lazım.
Kesinlikle öyle. Bakın bugün Avrupa müzeleri Orta Asya'dan, Türkistan'dan götürülen Türk eserleriyle dolu.
Dolu.
Bu zenginler götürdü.
Tabii.
Zenginlerin finanse ettiği araştırmacılar.
Rönesans dediğimiz zaman Medici ailesinden başlıyoruz.
Tabii, tabii.
Büyük aileleri söylüyoruz, evet.
Aynen öyle. Mesela Grünwedel'le, Grünwedel'in tamam top desteklediği Van Kok o to topluyor. Dünyada on bin Uygur yazması var, sekiz bini Berlin'de.
Evet.
Bunun, buna benzer Londra, Berlin, Paris'teki müzeler bu eserlerle dolu.
Evet, çok haklısınız.
Bunun gibi aynı zamanda. Şimdi mesele budur. Biz bozkırları siz de çok iyi gezdiniz, ben de gezdim. Çok böyle belirleyici iz yok aslında.
Evet.
Yani ben Çince metinleri okumamış olsam bu karara varamam.
En, en önemli referans kaynakları tabii ki yazılı kaynaklar olması hasebiyle.
Tabii Çince kaynak. Tabii.
Ama sahada siz arkeolojik kazılar da yaptınız. Biraz ondan sonra yine bahsederiz.
Tabii.
Özellikle Tonyukuk Külliyesi başta olmak üzere.
Kesinlikle öyle. Şimdi şeye baktığımız zaman o yönleri oturttuğumuz zaman Altay Dağları'nın kuzeyi, kuzeyinde olması, otuz bin kişi, etrafının dağlarla çevrili olması, demir madeni, demir filizinin olması, demir işletilme, kömür madeni hala bugün Çinler oradan demir, kömür çıkarıyorlar. Hepsi örtüşüyor bir arada ama beni buna sevk eden dağların ismi Türgen Dağı. Başka Türgen Dağı yok. Yani Moğolistan'da da yok, Altaylar'da da yok. Tabii bütün parametreleri yani birçok faktörü bir araya getirince e, ortaya çıkıyor. Şimdi Nogon Nur orası.
Bugün lokasyonu mesela hani
Bayan Ölgü'nün, Bayan Ölgü şehrinin kuzeyi.
yani Moğolistan'ın ortası, batısı, yani e, batısı.
Batısı. Batısı. Tam batısı gibi düşünün. Eksen çizersek batı, batının kuzey batısı gibi ama
Evet. Peki mesela e, e, kuzeyinde tabii Rusya kalıyor. E, hemen daha batısında Kazakistan sınırları var anladığım kadarıyla.
tabii. Şey, Çin yetmiş kilometrelik o bir Çin alanı var. Çin'in şey Moğolistan'la Kazakistan'ı ayırıyor.
Evet, evet. Çin Altayı dedikleri yer.
Evet.
Evet.
Ondan sonra bir daha Kazakistan başlıyor.
Kazakistan başlıyor.
O işte Berel kurganları da Kazakistan'da.
Berel Kurganların, evet, biraz daha aşağıda, güneyde.
Gitmiş olduğunuz tabii. O bölgelerde. Ha, e, tabii ki Altay Dağları Başından sonuna kadar doyumsuz Türk eserleriyle dolu değil mi? Pazırık Kurganı'ndan tut, Ukok Platosu, e, Biçikli Boğum, Yalamantaş, Kalbaktaş, üf, do,
Tabii. Tuva'daki o meşhur e, tabii.
Arcan Kurganı, Arcan Kurganı, Arcan Kurganı, Aktobrak'taki eserler, yani o bambaşka bir dünya zaten.
Arjan, Arjan, Arjan. Tabii.
O, ve bunları zaten yani e,
Yani nomadlar olmadığımızı, yani öyle konar göçer olmadığımızı, altını, demiri nasıl işlediğimizi görmemiz açısından evet yani.
kesinlikle öyle şehir kalıntılarıyla birlikte işlediğimizde bize gösteriyor. Şimdi ben aslında tabii aslında doksanlı yıllarda, işte doçent olduğum yıllarda Ergenekon'un yeri neresi olmalı diye böyle bir makale yazdım.
Bir medeniyet hikayesi.
Şimdi bence önce bilimsel bir makale yazıp sonra bunu medyada yaymak daha doğru olabilirdi. Fakat artık bir kendi yaşım olgunluğum onu idrak ettiğimi düşünüyorum. Yazmıştım fakat ilgi çekmedi. Yani Tarih Medeniyet Dergisi'nde o zamanlar yayınlamıştık. Sonradan böyle çok çok da şeydi yani.
O yıllarda bu ön Türk araştırmaları ilgi görmüyordu bu kadar. Ha?
Ben ondan o da olabilir.
Biraz.
Sonra Kazakistan'da ben Kazakça'ya da tercüme edildi, çevrildi.
Bir de belirli bir çevrenin ilgisi vardı sadece. Yani ideolojik saiklerle bakılan bir işti.
O, tabii bu
Yani bu iş, bunu bu arada izleyicilerimize söyleyelim. Yani bir ideolojik meselenin ötesinde bir şey bu. Ünsiyet, köklere bakmak. Her toplum kendi köklerine bakıyor.
bakıyorum. Biz bunu doğru bir şekilde, bu da amacımız eski Türk tarihini aydınlatmaya çalışmak. Doğru bilgilerle ortaya koymak.
Evet. Hamasetle değil, bilimsel metodolojiyle tabii.
Hamasetle değil. Kesinlikle öyle. Ve kaynaklara ulaşmak. Yani ben kaynaklara ulaştığımı düşünüyorum. İşte siz de çok iyi biliyorsunuz. Hem sahadaki kaya resimlerinden tutun, arkeolojik kalıntılar, Çince metinler, ama Çince metinlere göre ben orada mesela o Kırgızlarla ilgili metinlerde Lanşan diye bir yer, Kurt Dağı diye bir dağ daha bahsediliyor bölgede. Yani o batı şeysi. Burada çok Moğol tarihçilerin çok doğru bir görüşü var. Türkler diyor ha, bunlar da şeyde Güney Sibirya, Altay Dağları bir şey gibi, bir, bir ana kucağı gibi diye düşünelim.
Altın Beşik.
Altın Beşik oradan doğuya doğru Hangay Dağları'nı ilerleyerek Ötüken'e, Tonyukuk'a kadar geldiler. O program yapmış olduğumuz beraber iki bin on beşteki e,
Beraber. Onun görüntüleri var. Bundan on sene kadar önceydi. Onu da belki gösterebiliriz izleyicilerimize.
evet, o Ahmet Bey, o, orası işte en doğudaki Bayırkı boyunun yaşadığı yer.
Birlikte ekspedisyon yaptığımız.
Yani Dokuz Oğuzların yaşadığı yer. Türklerin ağırlıklı yaşamış olduğu e, nokta işte Bayan Ölgü, yani Altın Beşik dediğimiz alan. Doğudan batıya doğru gidiyorlar. Burada o Ötüken işte niye önemli? Böyle ayrı konu koyabiliriz. Ordu balık, bay balık. Yani o bambaşka noktalara kadar bizi götürebilir. Onu inşallah ileride başka zamanlarda.
Sizin Tonyukuk evet kazıları sırasında ben de sizi ziyaret etmiştim.
Evet.
Ekspedisyon dedim ama asıl ekspedisyon değildi benimkisi.
Evet, tabii.
Ben sizi ziyaret ettim ve oradaki çalışmalarınızın belgeselini yaptım.
Hı hı.
Bir de tabii görüntüler akıyor. Beraber orada yürüyoruz. Öyle bir belgesel çalışmamız oldu aktüel.
Evet. Ben çok keyif almıştım o belgeselde, bakın.
Ben de hocam o, o bu yani böyle bir bozkırda şimdi tabii izleyenleri davet ediyoruz diyeceğim ama E, Moğolistan'a gitmek e, aslında kolay değil mi?
Ben çok...
Direkt uçuşlar var e, Ulan Batur'a.
Şimdi direkt uçuşlar var.
Yani Türk Hava Yolları. E, evet, evet, evet.
O zamanlar yoktu gittiğimizde, şimdi var.
Şimdi bayrak e, hava yolumuz uçuyor oraya ve Ulan Batur'a inindikten sonra zaten Tonyukuk e, Külliyesi ya da o komplekse ulaşmak çok kolay.
Ee, esasında. Hmm.
Kaç kilometre yaklaşık Ulan Batur'da?
altmış kilometre. Yani karayoluyla elli dokuz kilometre, altmış diyelim.
altmış kilometre. Evet. Yollar biraz bozuk olduğu için biraz zaman alabiliyor herhalde.
<laughs> Zaman alabiliyor.
Orhun'a ulaşmak biraz zor değil mi?
Tabi orası üç yüz, Harhor'un üç yüz altmış kilometre, üç yüz altmış karayoluyla e, üç yüz altmış artı kırk sekiz, yani dört yüz sekiz dört yüz on kilometre.
Ama TİKA Harhorin'den sonra Orhun Vadisi'ne çok güzel bir yol yaptı.
E, tabii. Devletimiz yolu yaptı. Devletimiz çok şey yaptı. Bakın.
Evet. Müze yaptı.
Tabii TİKA, TİKA kesinlikle müze.
TİKA, evet.
Burada e, bazen haksızlık ediyoruz devletimize. Devletimizin kurumlarına, yani emeği geçen herkese ben burada teşekkür ediyorum.
Herkese, evet. Allah razı olsun. Sağ olsunlar, evet.
Hem TİKA şey adında hem de TİKA kurumsal anlamda e, çok şey yaptı.
Gerçekten.
Tonyukuk yolunda, şeyde e, Harhor'un yolunda, Orhun yolunda devletimiz yaptı. Müzeyi yaptı söylemiş olduğunuz gibi.
Ya geliyor şimdi sizin o çalışmaları yaptığınız yıl dönem.
İçeri taşı. Evet.
Ee, bir de tabii orada bir müze açılacaktı. Bilemiyorum e, ne durum.
Şu an müze yapılıyor zannedersem, bitmek üzere diye duydum.
Sayın Cumhurbaşkanımız gidecek açılışına galiba, değil mi?
Evet, öyle bir şey duymuştum.
Evet. Evet. Yani Tonyukuk abideleri tabii e, bizim ilk yazılı eserlerimiz Orhun yazıtları ve Tonyukuk yazıtları.
Ee, evet.
E, muazzam. Tabii siz bu külliyeyi, orayı e, arkeolojik kazıda bulundunuz.
Hı hı. Biz orayı kazdık şey olarak, e, tabii sistemi planı açığa çıkardık. Ondan sonra e, inşallah bizim işte sağ olsun Adil Yılmaz, Alparslan Aşık, iki öğrencim benim işte çok değerli, ne, çok değerli iki akademisyenimiz, arkadaşlarımızla birlikte açığa çıkardık.
Adil Yılmaz'ı biliyorum, evet, yakından tanıyorum. Takip ediyorum.
Müzede yapılırsa milletimizin hizmetine sunulmuş olur. Ben onun kitap bilgili bütün dokümanları topladık biz. Sevgili Adil Yılmaz'da inşallah kitabını da yapacağız ama ben son şeyleri de bekliyorum bu bir anlamda. O üst tabakanın temizlenerek e, böyle bir e, ben Çin'de görmüş olduğum müzeler vardı. Onlar gibi plan ona da benziyor. Yani e, bütün verilerin böyle gitsin. Yani e, evet. Ve gün geçtikçe e, Moğolistan'a giden Türk sayısı artıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.